Konuş lan.
Ne konuşayım arkadaş?
Ne konuşabilirsin mesela?
Çanakkale zaferini anlatabilirim.
Anlat be. Bir de ateş ver de öyle anlat.
Kanka
Sigara içeyim sana anlatırken.
şimdi benim ateşim yok. Seyit, Seyit Onbaşı, ben anlatıyorum.
Konuş artık.
Seyit Onbaşı'nı biliyor musun?
Biliyorum kanka.
Ha. Seyit Onbaşı sen gibi böyle boylarında bir adam.
Bir ateş versene bir
Ama ateşim yok ya kardeşim benim.
Seyit Onbaşı nereden baksan sen kadar vardır.
Kamera ateş verdi.
Yok şey boy olarak.
Allah.
Tam boy olarak.
Atatürk desen kısa, ona eminim.
Evet, Atatürk. Kısa da bence Seyit Onbaşı vardır.
Allah Allah. Ben ya şey ağır tonlu ya.
Yoksa nasıl kaldırır?
E şey düşün.
Say Naim Süleymanoğlu.
Neydi milli, milis boyları yani.
Tabii.
Adam şu
Doğru söylüyor.
Na
kadar boyla.
Doğru, adam haklı.
Naim Sülü Süleymanoğlu'nu katarsak adam haklı. Daha
Yani
Çekimden direkt sıkılıp şişenin üzerine düzenek kuran koca yürekli İsmail abi.
Ya sen de onu da söyle, onu da söylemeseydin iyiydi kanka, bir sigara içtik alacaktık yani.
Heh.
Teşekkür ederim.
Mesela
Bu kapandı mı? Ekran gitti.
ekranda çekim devam ediyor şu anda.
İşte ben dedim zaten çekim devam ediyor dedim.
Şeyler gelmeye başladı arkadaşlar, mezeler. Zaten bu benim en sevdiğim şey ya. Bu som- sumaklı soğan var ya.
söğüş.
Bayıl bayılıyorum. Burak dene bakalım kardeşim. Sen bu ezme konusunda bayağı profesyonelsin bu arada. Gittiğin her yerde ezmeyi puanlıyorsun. Bu yüzden arkadaş puanlasın ezmeyi kesinlikle.
Ezmeci.
Ezmeci Burak aynen. Dene bakalım abi.
Şimdi ben o masaya dahil olmadığım için bunlar benim arkadaşlar. Kameraman bonusu.
Ben yarı yarıya, ikisi de benim. İki tarafa da aldım.
Ne? Kanka sen o masadasın.
Gerçekten mi?
Sen o masadasın, tamam mı? Bak. Bunlar benim. Benimkilere dokunma dayı.
Ha?
Benimkilere dokunma dayı.
Kıbrıs'ta yediğimiz ezmeleri hatırlamaya
Onun içinde salça var çünkü.
Şimdi ben kamera çektiğim için ben dış ses mi oluyorum?
Bunda ne? Ezme dediğin
Nar ekşisi el yapımı mı?
Yok, iç ses.
muhtemelen öyle.
Muhtemelen öyle değil mi?
Evet, ben dış ses.
Galiba nar ekşisi el yapımı. El yapımı nar ekşisi tadı var abi. Çok güzel bence. Ben beğendim.
Ve
Bu arkadaş Kıbrıs'taki yemekleri daha çok sevdiği için Adana'ya şu an faşistlik yapıyor bu arada.
Yo.
Kesinlikle.
biraz sesli söylese döverler de haberi yok.
Oğlum. Uşak'ta
Hani bir de kıyasla ya Kıbrıs, Antep falan olsa amenna.
<laughs>
Salça koyuyorlar içine.
Var ya.
Abi konuşanı çeksene.
Var ya.
Kim konuşuyorsa ona odaklayacağım kamerayı, tamam mı?
Sen bir şey...
Tamam.
Şu an konuşan yok.
Kapatayım mı o zaman?
Ha?
Ne yapayım dayı?
Onu çek ya. Çekim iyidir ya.
Çekilsin işte oğlum. Alan burada bir şey, bir, bir şaka yaparsınız, onu bile kaçırmak istemiyorum ben kardeş kameraman olarak.
Kamera açınca millet konuşmayı bırakıyor. Normalde sen konuşan bir insansın. Niye kamera açınca konuşmayı bırakıyorsun o zaman?
yok ben konuşamam.
Bir şeyler anlat. Şeytan başı ben dinleyemedim.
Sa- sana gıcıklık yapıyor.
Sıcak ezme ister misiniz bu arada? Ee, burada yapıyorlar mı bilmiyorum da közlenmiş
Evet. Ulus mu?
Ne yani?
sıcak közlenmiş domatesi bardağın altıyla eziyorlar. E, o da bardağın altı, demir bardağın altıyla eziyorlar.
Ne? Ha.
İyice böyle suyu çıkıyor. Üstüne yine işte sumağı falan maydanozunu koyuyorlar. O da güzel farklı bir şey oluyor sıcak olarak.
Kesiyor falan.
Ha, aynen.
Vallahi.
Aynen.
Varsa olur.
O köz, yani bu normal domatesle yapılıyor, közlenmiş domatesle yapılıyor. Bir soralım, onu her yerde yapmıyorlar ama yapıyorlarsa o da olur.
Tamamdır.
Bir de usul şudur, bu gelmeden önce bu biter.
Şu an Adana'da yiyeceğim her şey okeyim ya.
Et gelmeden önce salatalar biter.
Mumbar dışında. Ha?
Et gelmeden önce etle birlikte tekrar isteriz.
Hı hı. Tamam.
Yani olayı olur. Yemek isterseniz. E, bu arada
Kanka buradaki salatadan alma demedik mi?
Ha?
Alma demedik mi oradaki salatadan?
Açım.
Açım. Nice to meet you.
Nice to meet you, açayım.
Hı? <laughs>
Nice to meet you.
Yani ben de açayım ama bekleyeyim yani.
Ha?
bu çocuk işçi bir de şu an senin işçiliğini yapıyor.
Ben de açayım ama bekleyeyim yani.
E, bu arada şeyi, puzzle'ı kaç parça istiyoruz? Kaç parça düşünüyor ona göre.
Şimdi şöyle iki yüz seksen puzzle o civarda.
Çocuklar yap. Yok şey tekli halde kaç parça yani.
Bilmiyorum ki.
Tamam.
Ka ya böyle
Benim yüzümde kanalım
Çocuk puzzle'ı diyoruz.
o çocuk puzzle olsun ya aynen. Ya orada max zaten sekiz.
Alabilir miyiz yani? Bir de şey sıcak ezme yapıyor musunuz?
Tamam, bir de yemek gelince başlarız kayda.
Salata sos.
Abi yapın.
Burayı sen yönetmiyorsun kardeş. Kameramı ona, kamerayı alanın neden gıcık olduğunu şimdi anlattım. Ben bit, ben bitti deyince biter.
Olur. Ben rahatım abi. Ben kamera karşısı normalde yaptığım gibi takılabiliyor musun?
Ta- tamam işte kontrol bende şu an, rahat ol yani daha iyi.
Daha iyi.
<laughs>
Sen misin?
Tamam mı?
Bilmem.
Değil miymiş?
Sizin yorumunuz var mı?
Evet.
Bütün gastronomi bilgimin yalan çıktığını farkında mısın şu anda?
Nar ekşisini sevmezdim.
Ben sadece kimseden bilmeyince diye yapmak istedim.
Adana'ya geldiğimden beri seviyorum.
Yani şey bozulmuş.
Gerçekten mi?
Evet.
Bak bu Allah size söyler misin?
Allah razı olsun.
Ev yapımı değil falan diye laf edip duruyor.
Evet evet şu Allah size bir söyle bakalım.
Yok, gerçekten güzel.
Ne? Güzel,
Na
Kızlar ekşisi sevmez.
güzel olabilir de el yapımı değil. Arkadaş salata sosu yazıyor burada.
Yok, bu değil.
İçine dolduruyorlar yani.
Bana ne? Şikayet ederim.
Sen bugün pislik yapmak için uyanmışsın da bana işte.
<laughs>
Leksi
Burak'ın lakabı pislik Burak.
Aynen. Lavuk bırak.
Lavuk Burak.
Ben bir de övdüm ya o
Hazan Burak.
<laughs>
kadar.
Hazen.
Hazan Burak.
Beni sinir etmek için özellikle kötü diyecek meğerse de.
İsmail abi bu sen çatalın mı?
Hayır.
Evet kardeşim.
Meğersem beğendim derim.
Ya he he.
Gel.
Bak muzlu Bu arada gitmeden muzlu süt içelim.
Gel abi. Ha? Al abi. Afiyet olsun.
Alabilirsiniz yanınıza.
Bizde çalışana her zaman bakarlar abi.
Aa, içim biraz zaten sıcak.
Bizim köyde öyledir.
Yemeğimiz geldi.
Teşekkürler.
Yani şişi geriden tutun.
Şeyin yemeği geldi buraya.
Teşekkürler abi.
Getir abi, ben Burak'ı abi alayım.
Şey içer misiniz? Ayran, şalgam.
Ben yemekle birlikte ayran alırım.
Ee, acılı şalgam alayım ya.
Çok güzel görünüyor.
Tamam.
Siz ne içersiniz?
Oo, bayağı iyi.
Ee,
Ben bir ayran alayım abi ya. Bir ayran.
Ayran.
Aynen.
Ayran.
aynen aynen.
Burak'cığım şimdi ilk ciğer senin geldi. Bunu nasıl çekeceğini biliyor musun kardeş?
Hı hı.
Bir çek, bir tane dene bakalım nasıl, ne düşüneceksin?
Bakalım. Çek tulumbayı.
Oh, yandım lan.
Evet, biliyormuş nasıl çekeceğini.
Sıcaktır tabii. Getir ver. Çek.
Al kardeş.
Çek. Çek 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 çek. Dene.
Şişlik vardır sağında solunda kanka.
Ay ananı.
Ve kimono'nun bir ağırlığı var kanka.
Erkekler niye az yaşar?
Erkekler niye az yaşar, doğru.
Günaydın, kolay gelsin.
Çabuk fikir ver.
Pekle artık.
Ye artık.
Ya kameramanın gıcıklığını şimdi anladın mı? Kameraman gıcıklığı diye bir şey var bu ülkede.
Güzel.
Ne kadar güzel böyle normal mesela yediğin Uşak'taki ciğerle farkı ne? Veya Kıbrıs'ta ciğer yedin mi hiç?
Kanka dışarıda uzun zamandır ciğer yemiyorum. Evde yapıyorum.
Hı hı.
Güzel yani.
Evde yaptığından mı güzel?
Hı? Pardon.
Evet. Ciğer, kaburga.
Bunu
Bir tabak da oraya vereceğim.
Tamam.
şöyle şöyle çek dayı.
Elinizi yakmayın. Yerden.
Teşekkürler. Elinize sağlık.
Bu ne? O şey dedin mi?
Bu yağlı karane kaburga.
Sen aşk yaşıyorsun ciğerle bayağı.
Hı.
Güzel, o kadar iyi.
Yani, yani genel olarak seviyorum.
Çok merak ediyorum şu an ya.
Hangisini dedik?
Soğutmayın.
Aynen.
Sen de de bakalım dedim.
Evet, soğutmayın.
Şunu alalım abi.
Şöyle ben hallettim.
Abi bu ciğer et gibi ya. Ne güzelmiş.
Ciğer güzel.
Et zaten.
Kaburga daha da güzel.
Bu ama şey gibi abi, kuşbaşı et. Nasıl bu? Aa.
Sen de bak. Bak işte asıl doğrusu sonra.
Hmm.
Damak tadını biliyor.
Çok iyiymiş ya beyler bu. İlk ciğeri denedim. Ciğere bayıldım. Çok iyi.
Ben de ilk yer denedim. Harika. Gerçekten harika.
Hmm.
Ben bu kadar güzel bir ciğer yemedim daha önce. Yemin ederim yemedim.
Evet.
Tepki misin kardeşim?
Gerçekten çok iyi.
Burak zaten konuşmayı unuttu. Yemek geldiğinden beri. Şimdi arkadaşlar bir de dün kıyma denemiştik zaten biliyorsunuz.
Ben yağlı olanı sanırım.
Bir de buranınkini deneyeceğiz şimdi kıyma olarak.
Ben et olandan deniyorum şu an.
Şöyle
Kaburga bu mu oluyor?
Evet.
Of.
açık konuşayım. Dün gittiğimiz yerden daha iyi burası. Kıyması daha iyi.
Çünkü bak çatalı vur, vurduğun anda dağılacak zaten. Normalde bu kadar kolay dağılmaz.
Bir saniye orayı çekeyim.
Bu kadar kolay dağılmaz normalde. Patır kıyması olduğu için böyle dağılıyor.
Bayağı iyi arkadaşlar ya.
Bir de bence bizce limon da çok yakışıyor. Yağlı karaya da kuşbaşına da.
Yağlı,
Ekmeğin arasına aldığınızda şey yapabilirsiniz.
yağlı kara hangisi bu mu?
Yağlı kara aynen.
Evet.
Şimdi bunu soğanına atmamız lazım. Üzerine biraz da limon sıkıyorum şöyle.
Ne dedin? Soğan koyacağım.
Uy bu da iyiymiş ya.
Limon da yakışıyor.
Evet. Bir de limon değil mi?
Aynen.
Yağlı kara iyiymiş harbiden ya.
Hı hı.
Bu kız video yapmış ya.
Bayağı iyiymiş evet.
Gerçekten ciğer mükemmel ya. Bu kadar beklemiyordum yani.
Çok iyi.
Ve ben bu kadar beklemiyorum.
Bizim orada da ciğer yaparlar. Güzel deriz biz de. Bu kadar değil yani.
Ben aynen bu kadar beklemiyorum.
Bu daha iyi abi, bu inanılmaz.
Baksana aynayı çarpacağım.
Şey oldum ben ya.
Korkuyordum bu abarttığım kadar bir şey olmaz diye de. Hani size yansımaz.
Abarttığın kadar değil ama güzel yani.
Ya kes. Senin sözüne inancım yok.
Kötü mü kardeşim?
Ha?
Kötü mü?
Çok iyi oğlum.
Ben ne diyorum? İnanmıyor.
Bak bu çok iyi ya. Bak abarttığım kadar değil de diyorsun.
Ya ama öyle.
Sahtelik yapmışsın.
Ben böyle ocakla gelecek sandım sana gelmek dedim.
Bu adam şeyi madenden kömürle kendini saklıyor.
Oo.
Bu da kendi kadar.
Arkadaşlar lokum gibi. Eti bambaşka güzel. Adana'sı bambaşka güzel. Ben bayıldım buraya. Benim galiba favorim burası olabilir. Muzlu süt de burası.
Hı hı. Hı hı hı.
Derim. Sizin favoriniz nereler?
Hangi burası ya?
Kanka burası.
Burası mı?
De değil burası yani.
Şu kıyma yedikten sonra dönküne et der misiniz? Yani hani niye bu kadar şey yaptığımı anladınız mı şimdi?
Aynen. Burası cidden iyiymiş.
Kötü değil orası. Ama burası çok daha iyi. Hak veriyorsun, bu hiç hoşuma gitmiyor.
Et aynı. Vallahi. Koca değil.
Erkek arkadaşlar.
Elimde kalacak haberi yok.
Erkek arkadaş zorbalığı diye bir şey var biliyorsun değil mi?
Evet evet.
Şu an ona maruz kalıyorsun.
Erkek arkadaş zorbalığı. <laughs>
Onun ayrımını bilmiyorum kız erkeğin ama bu arkadaşın aslında münhasır bir zorbalığı var.
Bağımsız.
Limon alabilir miyim bir parça? Hı?
Hı?
Limon alabilir miyim bir parça? Bir şey diyeceğim. Şeyde Teknosa'nın arasında fotokopiciler kırtasiyeler var. Direkt gidip yüz yüze konuşuruz.
Hı hı.
Tadı için.
Olur.
Daha iyi olur.
Tamam.
O Teknosa'nın hemen arkasında.
Çünkü diğer yer nerede bilmiyorum. Oraya gidelim daha iyi.
Onun ismini de bulalım. Eray'la da konuşalım.
Şey, kırtasiye değil, kırtasiyenin olduğu diğer olan.
Tamam tamam öğreniriz.
Dene şundan dene.
Limon buna da yakışır.
Değil mi?
Direkt dene şundan.
Ciğer yemediğim için bilmiyorum ama yakışır bence.
Çok iyi.
Ya ben ete direkt kuşbaşına da yakıştırıyorum. Hatta ben biraz kimyon da ekliyorum ete.
Bilmiyorum ciğeri
Evet, kimyon kimyon.
Kimyon güzel olur doğru.
Ciğere de şey kıymaya da ekliyorum. Zaten ciğerin olayı kimyondur.
kesinlikle.
Etin olayı kimyondur ya. Sadece ciğerin değil yani.
Ama bizim orada ete de kimyon atarlar genelde.
Burada sövüyorlar. Genelde söverler. Yani ciğer dışındaki bir şeye kimyon döküyorsan ekstra özellikle kıymaya falan şey yaparlar, limon sıkılmasında hatta.
Hı hı.
Kimisi sever kimisi sevmez de.
Hı hı. Ben tavukla seviyorum limonu ya.
Onu hiç denemiyorum.
Tavukla çok güzel oluyor.
Sen çöp şiş de istemiştin değil mi? Onu da söyleyeyim.
Ben yedim bile. Arkadaşlar şimdi yenice odaya geldik. Önce bir kameramı silmem lazım. Arkadaşlar şimdi yenice odaya geldik. Biliyorsunuz iklim krizleri falan. Bak arkadaş Adana'yı soğutmak için klima açmış. Burak.
Evet.
Niye Adana'yı soğutmak için klima açtın?
Sıcak.
Hava soğuk mu?
Pişman değilim, aklımda hala yapmadıklarımda.
Ne diğer camı da mı açacaktın yapsaydın?
Evet.
Hayda.
Süper Mario attı kazık, içimizde yaktı gazı. Hiç çocuğun doğamasın, o denizde boğulasın. O uçan piranalar var ya seni orada kovalasın. Puanları topluyorsun, topladığına değmiyor. Ejderhayı yensen de prensesin vermiyor. O yeşil borular var ya.